Adapazarı Yeni Cami mevkindeyiz. Ee, bildiğiniz üzere Sakarya'nın ıslama köftesi meşhur ve biz de Yeni Cami'de meşhur köfteci Mustafa'nın yerindeyiz. Ee, bakalım nasıl, lezzetli mi, ee, neden bu kadar meşhur? Az önce de önünde bir sıra beklerken abilerle sohbet ettik. İşte bir abi e, İzmit'ten gelirken diğer abi Bursa'dan geldi. Bunlar damak lezzetlerine çok önem veren insanlar. Neden burayı tercih etmişler? Ben de çok merak ediyorum çünkü ilk defa yiyeceğim. Daha önce Sakarya'ya gelmiştim ama bunu yememiştim. Şimdi yiyeceğim. Ben köftedeki şey lezzetini çok seviyorum. Yani içine çok fazla baharat konulmadan o lezzeti yakalamaları, o kıvamı yakalamaları çok güzel. Köftede neredeyse hiç baharat yok. Yani e, karabiber ve pul biber dışında. O yüzden çok beğendim diyebilirim. Tavsiye ediyorum size de gelecekler. Çok lezzetli. Ama biraz yağlı. Yağ sevmeyenlerin çok sevebileceği bir köfte türü değil ne yazık ki. Ama çok lezzetli. Benim babam yaklaşık otuz yıl işletmecilik yaptı. Ben sekiz yaşındayken masanın diğer tarafına yetişemezken garsonluk yapıyordum babamın iş yerinde. Ve e, yani lokantacılığı, restorancılığı çok iyi bildiğime inanıyorum. Çünkü yüz çeşide yakın e, yemekler biliyorum ve aynı zamanda kendim de yapabiliyorum bunları. Fakat daima köfte aynı köfteyken daima lezzetleri değişebiliyor. Bu e, işte Bursa yöresinde farklı yapılıyor, Erzurum'da farklı yapılıyor, e, işte Sakarya'da farklı yapılıyor, Antalya'da farklı yapılıyor, Sivas'ta farklı yapılıyor. Dolayısıyla bence en güzeli fazla baharat kullanılmadan ya da fazla işte iç yağ kullanılmadan o kıvamı, o lezzeti elde edebilmek. Ben e, köfteci, köfteci Mustafa'nın köftelerini bir anda Bursa'ya gitti aklım. Köfteci Mustafa'nın köftelerini çok sevdim. E, o sadelik çok güzel bir lezzet katmış.
üç yüz bir buçuk ver. üç yüz bir buçuk ver şimdi.
Suyun içerisinde ne var abi? Eti yapıştı.
Et, et, et suyu, kırmızı biber, toz biber, yağ.
Evet.
O kadar, başka bir şey yok. Salça malça yok.
Dükkan mükkan açmıyorsun değil mi?
Ha. Anladın mı?
Tamam abicim.
Ha.
Başka peki bu lezzet, sevgini katıyor musun abi?
Yok, başka bir şey yok.
Sevgisini katıyor köftenin içine.
Ha. O dediğim yani.
Sizin işiniz de sadece orada ekmekleri suya batırıp kızartıp veriyorsunuz.
Aynen, aynen öyle abi.
Ya sen de dursan orada, ben de seni çekeyim.
Sağ ol, sağ ol hocam.
Sevgili arkadaşlar, Sakarya'da meşhur köfteci Mustafa'nın yerindeyiz. Mustafa abinin şu an dükkanda tabii onun nesillerinden gelen kişiler var. Abi nedir bu köftenin sırrı? Yani
Efendim bunu herkes sırrını söylese kimse gelmez. yüz beş sene ayakta kalamaz. Herkes parasını kimse gösteremez. Bizi kimse gösteremiyor.
bir her şeyin başında her şeyin başında şu var.
Kurallar öyle.
Herkes bildiği şeyi yapmalı. Köftesiyle meşhur ama yanında başka hiçbir şey koymamış. Yani bifteğidir, pirzoladır, odur budur.
Tek.
Bu işin sırrı da buradan geçiyor.
Tek. He.
Gerçekten çok güzel abi. Ben de çok beğendim.
bin dokuz yüz on ikide ne yapıldıysa şu tabak. Bugün yine bu. İlavesi yok, noksanı yok.
Bizim paket vardı, unutmuşuz burada bir buçuk.
Aynı müessese, aynı aşağı yukarı elemanlar kırk sene, elli sene, altmış yedi sene ben buradayım.
Evet.
O var, o ayakta tutuyor bizi.
Çok teşekkür ederim abi.
Başka şubemiz yok. Olsaydı ayakta kalamazdık.
Çok teşekkür ederim. Gördünüz işte işin dua yerinden de sırrı öğrendik. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.